Eyvah kuzen. Ben sana çok önemli bir şey söylemeyi unuttum. Ya neyse sen şimdiden kulaklarınla vedalaş.
Kulaklarımla mı vedalaşayım? Ne diyorsun oğlum, anlamadım. Ne oluyor ya?
Sen de kafanla vedalaş, kıracağım çünkü şimdi onu.
Amcam geceleri senfoni orkestrasıyla çalışıyor da bize bu gece nasıl bir beste yapacak çok merak ediyoruz.
Bak bu çok tehlikeli. Buna çok dikkat et, tamam mı? Bunun diline düşeceğine çöp kutusuna düş daha iyi. Bir kere horladım ya yanında. Bittim ben artık.
Ha tabii tabii bir kere.
Bir kere horlamadım lan. Kaç kere horladım yanında?
Ha bir kere tamam.
Geç yat hadi. Geç yat.
Yok amca sen...
Hayır burası senin.
Ya Ferid'im.
Cankat sen geç bak.
Ferid'im lütfen yat hadi hadi hadi. Hadi yat sen lütfen hadi.
Geç oğlum hadi. Geç. Geç hadi geç aslanım. Rahat rahat uyu. Biz yan yana yatalım bebişimle.
Oh. Oh.
Ne yaptınız? Sığabildiniz mi?
Ana annem yine sarmış kafayı. <laughs> Ha biz de tam yatıyorduk.
Sen niye öyle yerde yatıyorsun bakayım? Kalk. Kalk yerine geç. Vallahi sırtın ağrır ha.
Ben de söyledim ama Cankat istemedi.
Olmaz öyle. Kalk yerine geç. Hadi bakayım.
Ya yok istemiyorum. Amcamla yatacağım ben bu gece. Hem bestesini ilk ben dinlemek istiyorum.
Ay vallahi başım çatlıyor. Müzik falan açmayın da. Ne yaparsanız yapın.
Ya Cankat sen geç.
Ya yok Ferid'im saçmalama yat bak bakma sen anneme.
Cankat.
Ha bak. Oh, benim keyfim yerinde vallahi.
Hadi yat sen. Yat orası senin. Hadi yat oğlum. Allah rahatlık versin hadi. Şş, ışık açık mı uyuyacağız?
Ya amca sen kapa ya.
Hadi kalk kapat, sana daha yakın.
Ya sana daha yakın.
Hadi lan ben senin amcanım lan. İtiraz etme hadi.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya bir uyutmadınız.
Hadi iyi geceler. Ferit iyi geceler koçum.
İyi geceler amca.
İyi misin babaanneciğim?
İyiyim yavrum. İyiyim de böyle ev ev üstüne zor oluyor yani. Raci amcan şu ev işini halletse de yerimizi yurdumuzu bilsek.
Babaanneciğim ben seni anlıyorum. Ama ne olur üzülme artık. Sana da bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Ha yok yavrum yok yok bir tanem yok, bana bir şey olmazsa merak etme.
Ha şey Pelinsu, nerede yatmak istersin ben ona göre geçeyim.
Fark etmez bana.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.